Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Dealers Life'a kaldığımız yerde devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Bu arada her bölümde 2 hafta oynadığımızı fark ettim. Geçen 46. Haftadaydık. Neyse. İşte en son Beyaz Saray'a çıkmaya çalışıyorduk. Videoya geçmeden önce bu tarz oyunları beğeniyorsanız ve özellikle bu oyunu beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağı tarafa bir yorum bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Video beğenseniz yorum da yapsanız ne diyoruz? Hadi o zaman durmayın, abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni gelen videolardan anında haberdar olmak için de abone olup yanındaki bildirim çanını açabilirsiniz. Şimdicik elimde çok güzel ürünlerim var. Milyonluk ürünlerim var. <laughs> Ve şu an 100 binin altıyla da pek ilgilenmiyorum. Evet. Bunu benim bayağı bir pahalıya satmam gerekiyor. 8 milyona çıktık. Mitsel mi? Ne kadar bu? Kız dur. Ne kadar istiyorsun? 1 milyon mu? 750 versem kabul etmez misin? Etti. <laughs> Şuna bir fiyat baktıralım. Ve yeni dükkana taşınalım artık ya. 6 milyonda bir tane dükkan vardı sanki. Yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? 10 milyonda var. 15'te var. Kasayla gelmiş. 2 milyon veriver. <coughs> Bu da olur. Ya bunu 200 al ya. Parayı çıkarmam lazım. Tamam. O 10 bine doğru yavaştan gidiyoruz bu arada. Yalnız konuşamadım. O, kaldım öyle. 500 vereyim. 500 bin verin bana sat. 600 versem 660 diyor. Benim bunu satabileceğim miktar 750 en fazla. Yani 150 bin için değer mi? Ben 600 de harcamak istemiyorum. O yüzden yok. <coughs> İstemiyorum. Şimdi Mitsel 2 milyon falan olsa aslında tahmini fiyatı çok güzel olacak da. Tamirle 100 bine çıkarız biz onu.
Yani 26.000 içinde değmezdi ama neyse. 150.000'e burun kıvırıp 26.000 için şey yapıyorum. Öteki 94 iyiydi de hiç ona fiyat baktıramam şimdi. <laughs> 70'e verirsen alırım. Kız benim 3 yıldızlı tamircim de varmış. Şunu kov. Bir dakika. Ben az önce 3000 diye ne gördüm? Tamirci değil miydi o? Allah'ım. <laughs> Artık var ama. Bakalım. Şu parayı bir 10 milyona çıkarabilsek hayırlısıyla öteki dükkana da geçsem. Çok güzel olacak da. Gelen ürünler malum. 20 binlik falan. Yoksa 650 geliyor. Biraz uçayım dedim de fiyatta. <coughs> Olmadı. Uçamadık. 116 bin gidecek her hafta. Bunu aklımıza tutalım. Aha 6 milyonluk. Ay burayı istiyordum ya. Patron İmparatorluğu. Ana cadde bölgesinde güzel bir dükkan bulundu. Şöhret puanı 12. Envanter boyutu 19. Günde maksimum müşteri 11. Çalışma alanı 8. Haftalık ücret 180 bin. İşte 250 bin, 300, 300, 250-300'e yakın haftalık para gidecek. Çalışanların şeyle birlikte. Hatta yok, en fazla 250 gider. Taşınıyorum. 10.000'e çıkarıp iyi yere de gidebilirdik de şimdi burada milyonluk ürünler gelirse öyle yaparız. <laughs> Hadi bakalım, yeni dükkan yeni şans. Baksanıza 2 milyondan açtı direkt kapıyı yani. Hoho. Baksanıza gelen ürünlere Allah aşkına. <coughs> İyi ki taşınmışım var ya, hiç üzülmüyorum şu an. Haftanın zaten ilk günü. Parayı çıkarırız. Ha, çıkardık bile yani.
Sahte olmasa alırdım ya. Wow. Yani 2 milyon 750 binlik ürünüm var. 3,5 milyona sattığımı düşünürseniz, hatta 4 milyona çıksam, 4 milyon olmaz da biz zorlarız belki. Müzikler de değişiyor bu arada. Tabii size şu an çok az geliyor büyük olması lazım. İmparatorluğum ve ben. 200 bin. Ama ne oldu? İyi dedik, hemen 4000'lik ürünler gelmeye başladı. Allah dur. Ne dersem de okey diyorlar ha. Ben bunu şimdi 65'e alabilir miyim acaba? Yok. <laughs> 94. 65. Bir şey deneyeyim mi? Vallahi sattık. Vallahi 4 milyona sattık. <laughs> Var ya, şakasına denedim yani. 5 milyon deseydim acaba kabul eder miydi? Neyse. <laughs> Süper ya. Zaten tahmini 132. Hadi şöyle milyonluk ürün getirin bana ya. 1 milyon falan olsun. 2 milyon olsun. 3'e çıkarın. Şu bilir kişisinden birini kovacağım.
Ben şimdi buna 450 desem bu kabul eder mi? Tamam. Az önce kabul edince bir işkillendim. Dedim acaba ne dersem kabul ederler mi de etmediler. Bunu alalım. Bunu alalım. 740 bin. 650 bin. 680 dolar. 530 bin. 400, 300. Bakayım. Aç gözlüsün. Ama bilgin yok ya. Az kalsın 4 milyon verecektim adama. <laughs> Sana 1 milyon çıkar mı? Deneyelim. <laughs> Abi. Ya bir videoda 6 milyon harcayıp yeni dükkana çıktık ve paramızı tekrar 6 milyona çıkardık. Ama elimde 2 ürünüm var. Ben artık milyonluk ürün istiyorum. Sıkıldım bu ucuz paralarla oynamaktan. <laughs> Yine geldi Randolph. 450 vereyim. 620 de olur. <coughs> Ne diyorum be? Elime ilk defa epik bir eşya geçti. Harika bir parça. Eminim senin dükkanda bir kere bile görünmeyecek cinsten. Abi kaç bin kere epik ürün geçti elime. Epik bir eşya bulmam lazım. Abi bir sürü epik eşyam olmadı mı benim? Al. <laughs> Tamam 10.000 hadi. Anlaşalım, işim gücü. Oy oy. Hah. <coughs> Kankacığım zaten bunun şeyi kötü. 450'ye ver ya. Başlı başlı adama kanka dedik. Dövmese bari. Ya 180 bin istedi ya. Soyguncu musun sen mübarek? Zaten 15 bin alıyorsun. <laughs> 150, 180 alırım.
350 desem ne dersin? 465 de olur. Bu saatte canım. Buna da ilgilenmiyorum. Sen ne diyorsun? 36.000 mi? Öf. <laughs> Verdiği para da para değil yani. 36.000 ne ya? Dişimin kovuğuna yetmez. <laughs> Şimdi bir şey daha denesem. Tamam yok. Bunda tutmadı. Bunda tutmadı. Dırın dırın. Ne kadar istiyorsun? <coughs> Yani bugün pek iyi ürünler gelmedi. 50. haftadayız. Açalım dükkanımızı. Kurulalım tezgahımıza ve gelecek ürünleri bekleyelim. Artık yüzlük ürünler de kesmiyor beni yani. Bunlar bir nebze. Ha dur kız, ben bunu tamir ettireceğim. Daha yükseğe satarım. O kadar para dolusu çantayı önüme atarsan 650 derim ben sana. <coughs> Şu şeyi tamir ettirelim. Bakın şu ürüne 690 harcadım. Eğer parayı çıkarmazsa var ya o 690'ı. Ha şöyle ürünler gelsin hacı, neredesin ya? Bak şu arkadaki beyazının kıyafeti iyi. Bu bize çok güzel bir ürün satacak gibi. Almaya gelmiş. Param iyice azaldı. <coughs> Güzel, şu an elimde güzel ürünlerim var. Bir nebze satmaya oynayabiliriz. Evet, sizi bilmem ama şu an müzik beni baydı.
Ya yürü git oradan ya. Tam 5 milyon da değil ama 2000'de 2000 diyorum. 2 milyon da vermezsin yani. 610 mu? Ben 750 diyorum. <coughs> Kaç istiyorsun? 1 dolar, 4 dolar vereyim. Yani tam istediğim bir fiyat değil. Ama iyidir. <coughs> Yani 830'a verir. Artık milyonlarla oynamaya başladım. Hiç fiyat baktırasım yok. Ya epik ürün 1,5 milyon değerinde oluyor. Efsane ürünü getiriyorlar. Soruyorsun değerine 20.000 diyorlar. <coughs> Yani hep de efsanevi var. Epik ve efsanevi. Yani kasayı alıp gelmişsin. <laughs> Güzel. Kasayla gelmiş adam. Ne yapabilirim? Ne yaptım ben ya? Dur. 760. 760. Israrcıyım. 690 da olur. <laughs> Fark etmez. Fark etmez. 345 alsam mı almasam mı? 200'e verirse alayım ya. 1 milyon dedin, beni kalbimden vurdun. <coughs> 800 bine kabul etmiyor. 850 bine kabul ediyor. Paranın gücü. Şu 16 milyon yazdığım zamanlar gelsin istiyorum hani. Son bir oynayıp şu 50. haftayı da bir kapatalım.
830 ne ya? Boşu boşuna bilir kişi şeyimi harcadım. 170 mi? <clears throat> 10 milyona çıktık. Hayırlı uğurlu olsun. Alkış. 11 milyona gidiyoruz. Hey maşallah, yürü, kim tutar seni? Ha, yo seni de alayım. 200 alırım ama. <coughs> 203 bin gidiyor her hafta. Evet arkadaşlar, benden şimdi bu kadar olsun. Elimde tamı tamına 10 milyon 603 bin param ve satılacak efsanevi ürünlerim de var. Şunun fiyatı inşallah iyi bir şey çıkar da 3 milyonu 4 milyonu okuturuz. Bakalım, benden şimdi bu kadar olsun. Video beğenseniz beğenmeyi, video hakkında, oyun hakkında herhangi bir şey hakkındaki fikrinizi aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.